Merhabalar. Şu an e, market fiyatları çekeceğiz. Bakalım Gürcistan'da marketler denildiği kadar Türkiye gibi e, uygun mu? Türkiye gibi değil de aslında. Denildiği gibi uygun mu bakacağız. Şurada şöyle Snickers'lar bulunuyor. iki buçuk lira. Daha sonra şurada şöyle gofretler var. Bunlar beş on dokuz lari. Yine şöyle değişik makyaj malzemeleri falan. Sonrasında neler var? Bakalım. Şöyle fosfor kalemleri var. on ikili. altı kırk dokuz lira. Yine şöyle ne bunlar? Ruj herhalde. iki kırk dokuz. Sonrasında şöyle e, şu tarz limonatalar beş lira. beş lari yani. Aslında lari ile lira çok benzediği için bazen lira diyebiliyoruz. Şöyle enerji içecekleri üç doksan. Nasıl Hasan, uygun mu? Bence pahalı gibi geldi bana ya. Bak şu makarnalar beş elli mesela. Yani beş elli pahalı aslında. Yani bize göre pahalı. Yani ne kadar şu? altmış beş mi? Evet, altmış beş işte. yetmiş yetmiş iki lira falan yani şu. Şöyle Pringles'lar mesela on iki lira. Yine buraya göre uygun da bize göre biraz pahalı. Şurada şöyle ürünler bulunuyor. Sanırım bunların bazıları domuz etli. Şöyle sosisler var bir yetmiş. Burada genel olarak et ürünleri sanki ucuz gibi geldi bana. Ya biraz öyle geldi gibi. Şu herhalde ay çekirdeği. Şöyle dört doksan dokuz, beş lira. Şöyle popcorn altı elli. Tekrar geçiyoruz. Şöyle süt var dört otuz dokuza. Şu tarz bir şey. Şöyle sucuk var. Ne sucuğu bilmiyorum. Ya domuz sucuğu olabilir. yirmi T L. yirmi lari. Şu sanırsam Himalaya tuzu. sıfır seksen. Genel olarak fiyatlar bu şekilde. Yine farklı şeyler var burada. Göründüğü üzere.
Şöyle çay var. Ya burada şu tarz çaylar çok bulunuyor. Özellikle yeşil çay falan. Özellikle şunlar bayağı içiliyor. Bu da on bir seksen dokuz. İçinde kaç tane var bilmiyorum. Şöyle kahve var mesela. kırk dört doksan dokuz. Şöyle Nescafe Klasik on yedi T L. Fiyatlar bu şekilde. Şöyle Coca-Cola bir yetmiş. Fiyatlar bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.